Efsunsuz bir hayat mümkün mü? Arda için, Nuran için, Bahar için, Sultan için. Hayat nasıl devam edecek çok merak ediyorum. Yalnız aile mahkemesi Nuran'la ilgili kararını verirken Efsun'un orada olmaması bana çok garip geldi. Bakalım neler olacak.
Efsun Parti kursuna oy verelim.
Herkesin istediği hayat herkesin olsun. Ama benim hayatım da benim olsun. Benim hayatımda mutluluklar olsun. Tebessümler olsun. Benim hayatımda gözyaşı olmasın. Mutlu bir insanı görün, o benim hayatım diyebileyim. Ben gülümsemeyi çok seviyorum. Sen de sev.
Şimdi canımcımlar, neden siz benim hayatıma karışamıyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü hayat benim. Ben ne istersem o olur. Bütün kararları ben veririm. Kötüye de sürükleyebilirim bu hayatı, iyiye doğru da. Bana fikirlerinizi söyleyin ama son karar benden çıkar.
Bu dizi yüzünden babysi demeye falan alışmış olabilirim. Ne haber babysiler? <laughs> Yani şaka bir yana ben oradaki o ufaklığa bitiyorum.
İstediğin kadar çabala, istediğin kadar dil dök. Bu hayat benim desen bile karışacak o kadar çok kişi var ki. Ve bu da hayatın kurallarından biri.